Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yanımızda yine Ayça var.
Şeflik serimizin 5.
Gördüğünüz üzere
videosu falan.
aynen 5. 6. olabilir ama bu videonun adını farklı koyacağız.
Kim?
Bunu artık bir seri haline getirdik.
Şey. Jüri kim?
Jüri.
Sen.
Tamam, benim.
Ben miyim?
Evet, burada görmüş olduğunuz gibi ayıklama makinesi var.
Şevval içeride televizyon izlesin. Şevval.
Salatalığı böyle yaptığı zaman kabukları ayrılıyor. Bu arada ben kabuklarını yiyorum ha.
Video çağırıyorum herkese.
Kabuklarını atmayın. <laughs> Kabukları güzel oluyor.
Tamam, ben de yiyeceğim zaten. Hadi Şevval, kapıyı da kapatacağız. Eymen hadi
Biz geldiğince. Ben başladım. Evet arkadaşlar.
ben şunun içindekileri alacağım çıkaracağım.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi şunu ben bir doğruyorum.
Eymen seninkisi alabilirsen ben bunun içindekileri alacağım ya.
Şunu şöyle yapacağım. Ve yine şey yapacağım. Güzel bir şey yapmayı planlıyorum.
Videodan sonra bence hemen dışarı çıkalım, anneanne merak etmesin.
Video yüklensin, öyle çıkacağız. Arkadaşlar. Kasıyor. Aa, kesemedim abi, hayret. Dur bakayım. Şaşırıyoruz.
Değil mi işin? Alacağım.
Al. İşim var da daha.
Şevval kabuklarını yiyecekmiş. O yüzden ben kabuklarını atmıyorum.
Ben de al.
Oo, benimki çok güzel soyuluyor hemen. Bak.
<laughs> Yapamadım. Oha, elim <laughs> kesiyordum. Aga iyi, çok kötü oldu. Dur bakayım. Dur. Yapabilirsem.
Kabuklarını soymak da çok zor. Aa, üstüme düştü.
Şu benim de galiba.
Aha. Seninki ne ara bitti?
Şöyle koyayım.
Gelmesin.
Ben hızlı yaparım.
Gelmesin ama, tamam mı?
Hı-hı.
Süs falan da koy bence.
Gazoz fazla olsaymış gazoz koyacağım. Yani kendi puanımı yükseltecektim açıkçası da.
Gazoz.
Şey, ben limon arıyorum. Limon yok.
Aa, limon mu arıyor? Bana da versen bir tane.
Limon yok. Tuz atacağız ondan sonra. Yağ atsam mı ki? <laughs> Neyse dur.
<laughs> Eymen ya.
Her şeyi karıştırmayalım. Bakayım bir. Heh, evet.
Tuz at. Tuz daha iyi değil.
Fazla gitti ama şey var, fazla sever. Bunu da bol limonu sever. Şevval ekşi ve tuzu çok seviyor. Benim lavaboya gitmem gerek. Ben lavaboya gidiyorum.
Hemen kapat kapıyı.
Benim için. Orada mı şu an?
Hadi. Bak benim tabağımda.
Tabakları koy ortaya koy. Tabakları koy.
Benim tabağımda böyle oldu bak.
Tamam, tabakları ortaya koy. Tamam. Şöyle alalım arkadaşlar. Tabaklar. Şu benim tabağım. Şu da Ayşe'nin tabağı. Dur.
Verir misin?
Hayır. Video bitecek zaten.
Ya hadi.
Güzel koyduk. Dur Ayşe tamam. Tamam bitti. Gel.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım yapma zamanı.
Elinle bence.
Şunun sunumu çok güzel olmuş açıkçası. Güzel yapmış. Şunun sunumunu çok anlayamadım ama bu da güzel olmuş yani. Bakalım.
Kabuklu istedim. İkimiz de kabuklu yaptık.
Tuz güzel gitmiş.
Ah.
Buna da tuz çok ufak ve fazla gitmiş sanki.
Ne seçiyorsun? Beni.
Allah cezanı versin. Ya sunumu güzel diyor, onu seçiyor. Ayıp ayıp.
Tuzu çok güzel.
Tuzu çok gitmiş.
Bunun tuzu fazla.
En son ben tuzu az olduğunu gördüm Erman'ınkine. Son biraz daha fazla attım. Aslında azdı.
Videomuzun serisinin gelmesi için 4 like.